Programından merhaba sevgili izleyenler. Bugünkü konuğumuz Üç Kız Kardeş dizisinin Nesrin'i, zarif, başarılı oyuncu, asil anne, kocaman yürekli, gülümsemenin bu kadar yakıştığı şahane kadın İclal Aydın. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. <chuckles>
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İşte bildiğiniz üzere yoğun, koşturma devam ediyor. Çok şükür diyelim.
Evet. Salı gecelerine damgasını vuran Üç Kız Kardeş. Sezonu ödülle açtınız, ödülle kapattınız. Bizce muhteşem gidiyor. Peki uzun süre devam edecek mi? Sizce nasıl?
E, televizyon sürprizli bir kulvar biliyorsunuz. Her an her şey olabilir. Daha güçlü bir rakip çıkabilir. Hikayede biz arzu ettiğimiz e, tempoyu ve yeniliği yakalayamayabiliriz. E, bütün bunlara her zaman hazırlıklı olmak gerekiyor ama biz çok çalışkan bir ekibiz. E, büyük çoğunluğu kadınlardan oluşan bir ekip. E, senaristlerimiz, öykü, öykücümüz, e, yapımcımız, yönetmenlerimiz, e, tam bir kadın birliği e, ve çalışkan bir kadın birliği. E, bizim niyetimiz mümkün olduğunca uzun devam edebilmek Jale Hanım. Ama tabii mesela sektörde İstanbul'da şu anda bizim için o bunlar üçüncü sezonu da görür diyorlarmış. E, hem duyduklarımıza seviniyoruz e, ama yine de tabii dediğim gibi e, tam gaz çalışmaya devam. İnşallah uzun soluklu olur.
İnşallah. Bizce de öyle görünüyor gerçekten. İnşallah çok uzun sezon oynamanızı diliyoruz. Bu arada Bosna Hersek'te bir, e, televizyon satın aldı galiba diziyi.
İnşallah.
Değil mi İclal Hanımcığım?
E, Bosna Hersek'te, evet. E, şöyle, dünyanın pek çok ülkesi tarafından, e, popüler televizyon kanalları tarafından satın almış, satın alınmış vaziyette. E, Bosna Hersek e, benim e, yapımcım İnci Hanım'la beraber, İnci Gündoğdu ile beraber ilk ziyaret ettiğim ülke. E, Avrupa'da, e, Orta Doğu'da, e, Güney Amerika'da, hatta Kuzey Amerika'da e, çok büyük bir ilgiyle izleniyor şu anda. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah, inşallah. Peki Üç Kız Kardeş'in kitabı mı yoksa dizisi mi sizi daha çok etkiledi ve heyecanlandırdı?
E, tabii ki kitap benim için çok önemli. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyada çok önemli bir rakam. beş yüz bin çok çok önemli bir rakam, takdir edersiniz ki. Ki bunlar yasal rakam.
Evet.
Ee, önüne geçemediğimiz e, sosyal satış sitelerinden, internet satış sitelerinde çok yoğun bir korsan satışı var. E, dolayısıyla bu tabii ki benim için çok değerli. Sonuçta benim tek başına orkestra şefi olduğum ve tek başına e, yazdığım bir şey. Dizi e, tabii ki başkalaştı, bambaşka bir yere gitti. E, bu sezon ben daha çok aktör olarak ağırlık veriyorum. Hikayeye çok fazla müdahale etmiyorum. Çünkü gerçekten çok zor oluyor benim için. Yani e, evladınız başka yerlere gidiyor <laughs> ve söz dinlemiyor. E, ama oldukça sağlam ve başarılı bir ekibin elinde e, bambaşka bir dizi oldu. E, televizyonculuğunda da çok özel bir yeri var artık. O yüzden ikisini ayrı tutuyorum. İki akraba kızı gibi düşünün.
Kesinlikle. Bu arada Ufuk'ta yeni bir kitap var yanılmıyorsam. Ee, ismi de Bunu Sen Oku. Bununla ilgili biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet.
Ne zaman çıkacak?
Evet, tabii tabii. Ee, bunu sen oku. Aslında dediğim gibi biraz e, okuruma da kendime de bir armağan. Ee, işte e, bu yıl elli bir yaşına girdim ve e, hayatımın başarılı ve güzel bir yılını geride bıraktım. iki bin yirmi iki benim için çok özel yıllardan bir tanesiydi. E, kendimi duygusal olarak da iş anlamında da başarılı hissettiğim ve geçmiş başarısızlıklarımdan, kırıklıklarımdan, burukluklarımdan çok rahatlıkla bahsedebileceğim bir eşikte hissettim. Dolayısıyla bu böyle bir kitap olacak. Bunu sen oku. Ee, kitabın ismi, e, kitabı yazarken dinlediğim müzik listelerinden bir şarkıdan, Eski Bahar Şarkısı diye. Ee, ve e, kitaba çizimleriyle eşlik eden e, İzmirli çok değerli heykeltıraş arkadaşım Ozan Ünal'ın önerisiyle oldu. E, böyle yaz, ben yazıyorum, o çiziyor. E, editoryal grubumuzda e, o heyecanı paylaşıyoruz. Editörüm Tolga Meriç vesaire. Ozan dedi ki ya İclal bunu sen oku. Ben böyle bir şey de e, yazmışım. Bunu sen oku, çok güzel.
Evet, gerçekten, e, o kitabı heyecanla bekliyoruz. İnşallah, e, diğerleri gibi çok böyle
Beni duyabiliyor musunuz Jale? Beni duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyoruz, evet İclal Hanımcığım.
Heh. E, bu çok güzel bir isim olacak diye o anda karar verdik. İsmi Bunu Sen Oku oldu. İlk defa bir kitabımın ismini bu kadar erken ilan ettim. İnşallah e, Şubat ayında da okurda buluşturabilirim.
İnşallah heyecanla bekliyoruz. Bu arada İclal Hanımcığım, İclal Aydın Kitap Kulübü'nden biraz bahsetmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
iki bin yirmi üçte biyografiler serisi mi başlayacak?
Evet. Ee, İclal Aydın Kitap Kulübü biliyorsunuz Alfa Yayın Grubu içinde bana açılmış bir kanal. Ee, ama tabii ki buna ben tek başıma karar vermiyorum. Orada özel bir e, yayın grubu da var. Yani ben seçtiğim bazı şeyleri öneriyorum. Eğer onlar da basıma uygun bulurlarsa e, bunlar e, okurla buluşuyor. iki bin yirmi üç yılında buluşacak inşallah, bir aksilik olmazsa ilk kitap az önce yine bahsettiğim gibi bu kitapta e, çizimleriyle olağanüstü bir de destek veren, omuz veren Ozan Ünal'ın deneme ve öykülerinden oluşan bir kitap çıkacak. E, Türkiye'de gençlerin, kadınların, e, kitap okumayı sevenlerin çok bayılacağı bir kitap olacağına eminim. Biliyorsunuz ben hep bir işe başlarken şey derim. Benim gibi birileri mutlaka vardır. Bir şey beni ağlatıyorsa, bir şey beni güldürüyorsa, heyecanlandırıyorsa bunun karşılık görmediği herhangi bir işim olmadı benim, inanın. Dolayısıyla e, Ozan'ın yazıları bizi çok heyecanlandırıyor. Türkiye'de çok karşılık bulacağını biliyorum. Biz çok ağlayarak falan okuyoruz. İnşallah okur da <laughs> aynı duyguyla devam eder. Ee, Ozan Ünal'ın kitabının hemen arkasından İclal Aydın Kitap Kulübü Biyografiler serisi başlayacak. İlk kitabımız e, Suna Dumankaya'nın Türkiye'de kendini e, var eden, e, olağanüstü mistik, müthiş masalsı, insanı hayrete düşüren bir hayat hikayesi geliyor. Evet, Türkiye'nin ilk büyük markasıdır bence. Kendi kendini var eden kadınlardan birisidir sevgili Suna abla. Ee, Suna ablanın kitabını uzman psikolog e, Hilal Aydın Özcan, kız kardeşim, aynı zamanda gurur duyuyorum. Ee, onun nehir söyleşileriyle başlayacak. Çok heyecanlandığımız bir iş ve inşallah Suna kitabımız e, bir e, sonraki hayalim dizi olacak.
O, şahane. Biz gerçekten heyecanla
<laughs> Bunu da ilk sizinle paylaşmış oldum.
Çok güzel. Heyecanla bekliyoruz gerçekten büyük bir hayranınız olarak yeni kitabı duyduğumda inanın çok heyecanlandım ve merakla bekliyorum. İlk okuyucunuz olacağımı düşünüyorum.
Evet.
Bu arada İclal Hanımcığım, e, bu kitap kulübünden elde ettiğiniz gelirle sanıyorum Türkiye'nin dört bir yanından kız çocuklarına el uzatıyorsunuz ve burs veriyorsunuz.
İnşallah.
Onların iyilik meleği
Yaktı beni Ali Eyüboğlu. Aslında bu benim çok <laughs> bu benim çok konuşmak istediğim bir konu değil.
Nasıl bir duygu?
Ee, şimdi Ali böyle bir soru sorduğu için eski bir gazeteci arkadaşım, ne yapıyorsun o paralarla dedi. Ne yapmamı istersin Ali'cim dedim. Ee, çok dedi yardıma muhtaç insan var. Yani bu sadece o işle ilgili değil. Ee, kendimi e, güçlü hissettiğim an itibariyle zaten e, paylaşmaya gayret ediyorum. E, bir röportajda da söz konusu olduğunda inanın bundan çok utanıyorum ve çok e, mutlu da olmuyorum bunu <laughs> konuşmaktan. Şöyle söyleyeyim. E, Paylaşabilmek, e, az önce bir arkadaşımla konuşuyordum. İnsan paylaştıkça galiba karşılığını misliyle alıyor. E, benim babaannem on sekiz çocuk doğurmuş, dokuzunu hayatta tutabilmiş bir kadın. Ve dokuz çocuğu halalarım dahil olmak üzere e, Elazığ Karakoçan'da e, kuş uçmaz o zamanlar kervan geçmez bir köyde dokuz çocuğunun dokuzunu da okutmuş, iki halam dahil benim lise mezunudur. Ve bu söz ettiğim ellili yıllar, altmışlı yıllar. E, o yüzden babaannem e, hayatta alacağını çocuklarını, torunlarını okutarak, benim Türkçe bir kitap yazmış olmamdan büyük gurur duyarak yaşamış. Hayatla uzlaşmayı ve yenişmeyi böyle başarmış. Benim örnek aldığım en güçlü kadınlardan biri. Ee, buna şöyle söyleyelim. Kazandığımı babaannemin yolundan giderek mümkün paylaşmaya çalışıyorum. Ama bunu burada kapatalım. <laughs> Utanıyorum.
Kutluyoruz. Gerçekten kocaman yüreğiniz için kutluyoruz sizi İclal Fakat sayabildiklerim, e, söylenmemiş sözler, Yaz Bitmesin, Kalbimin Can Mayası, Üç Kız Kardeş, Evlat Ayrılmaz, o ayrı konu.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ama bu kitapların içinde, yazdıklarınızın içinde sizi en çok etkileyen, en çok duygulandıran, heyecanlandıran, e, bir şey oldu mu acaba? Hangisidir diye sorarsam.
Tabii, yani şöyle söyleyeyim, e, Yaz Bitmesin beni çok geniş kitlelerle buluşturan üç yüz bin bandını aç, aşmış ilk kitabımdır ve e, Türkiye'nin iki binli yıllarının ikonik kitaplarından bir tanesidir. Yani nasıl e, iki binler şarkıları diye geçiyor, o da o, o, o kitaplardan bir tanesidir. Unutursun, e, annemle olan hikayem nedeniyle benim için çok değerli ama Üç Kız Kardeş E, hayatımda önemli bir dönemeç ve e, aynı zamanda Türkiye'de önemli bir kültürel kırılmanın olduğu yıllarda, medyanın değiştiği, bakışın değiştiği, kendimizi çaresiz hissettiğimiz, kendi meslek grubum için söylüyorum, televizyonda artık bize yer yok, bizim davranış biçimimize, bakış açımıza artık yer yok dediğimiz yerde e, birdenbire Üç Kız Kardeş şunu söyledi, o başarılı, yok, gayet de var. <laughs> Hala var. O yüzden sadece benim değil, benim inancım tarzında pek çok insanın kitabı oldu. O yüzden çok değerli.
Kesinlikle öyle. Peki İclal Hanımcığım, e, önümüzdeki günlerde yeni hedefler, yeni projeler, yeni çalışmalar nelerdir dersem izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Aslında konuştuk da sizinle. Dediğim gibi şu anda İclal Aydın Kitap Kulübü için hazırlamış olduğumuz kitaplar benim için çok önemli. E, bir taraftan kendi kitabımı bitirmeye çalışıyorum. E, Üç Kız Kardeş'te geçen yıl hikayeye daha ağırlık verdiğim için oyuncu olarak çok arzu ettiğim performansı gösterememiştim. Bu yıl birazcık naz yaptım yazar arkadaşlarıma. Dedim siz yazın azıcık da ben oynayayım.
E, o yüzden e, biraz ona ağırlık veriyorum. E, dediğim gibi kızım, e, yani kitaplar dışında e, kızımın eğitimi için bir yurt dışı hazırlığımız var. E, biraz belki bu işler sakinleştikten sonra biraz ona gideceğim ama dediğim hep aynı şey. Ben çalıştıkça kendimi iyi hissediyorum. Bana da sürpriz ortaya çıkacak olanlar.
Kesinlikle. Peki oyunculuk mu, yazarlık mı?
Yazarlık.
Yazarlık.
Hemen.
Peki. Kesinlikle. İclal Hanımcığım çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıl bizlere vakit ayırdığınız için. Sağ olun, var olun. İstekleriniz, dilekleriniz, hayalleriniz gerçekleşsin en kısa zamanda ve çalışmalarınızda başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sevgiler benden de size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve çok uzun sezon Üç Kız Kardeş'i görmek istiyoruz.
İnşallah. <laughs> İnşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programı sona erdi. Sevgiyle, huzurla.